Ya benim canım çok sıkılıyor ya. Arda ile Rüzgar da gitti. Ben tek başıma kaldım burada. Ne yapacağım ya ben? Of of çok kötüyüm çok. Ya okula gitsem mi acaba ne? Orada Baldi öğretmen mi o? Baldi öğretmen. Baldi öğretmen bekleyin beni bekleyin. Baldi öğretmen nereye kayboldu ya? Allah Allah. Beni izliyordu daha demin. Ben bir sınıfa gideyim, okula gideyim, okula bakayım. Ama bugün pazar. Bugün okulda kimse yoktur ki. Olsun ama ben yine de gidip bir bakayım. Baldi hocam, Baldi hocam, sınıfta mısınız? He? Buradaymışsınız hocam. He? Buradaymışsınız hocam. Daha demin sizi gördüm, beni izliyordunuz. Bir anda ortadan kayboldunuz. Çok korktum hocam.
Ne diyorsun sen Sonic? Ben orada değildim. Ben sabahtan beri sınıftayım Sonic. Saçma sapan konuşma. Elimin tersiyle yapıştırırım ha.
Hocam çok özür dilerim. Ben öyle demek istememiştim. Sizi gördüğüm için. Yoksa o başka biri miydi? Ama aynı sizin gibiydi. Yeşil tişörtü vardı. Mavi pantolonu vardı. Kırmızı dudakları vardı.
Sonic bak kızmaya başlıyorum. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bak seni var ya Sonic. Her neyse bugün iyi günümdeyim Sonic. Senin canın sıkılıyordu galiba değil mi?
Evet hocam ya, çok canım sıkılıyor ya. Arda yok, Rüzgar yok, Hüsamettin yok. Tek başıma kaldım koskoca şehirde ya. Ne yapacağım bilmiyorum hocam ya.
<laughs> Benim aklımda çok güzel bir plan var Sonic. Parkurda oynamaya ne dersin? Sen zaten parkur yapamazsın ama belki yapabilirsin, emin değilim. Sen de o şeyi, yeteneği göremiyorum ben ama. <laughs> O zaman benim dediğime geldik. Parkurda oynamaya ne dersin Sonic? Ama sen parkurda beceremezsin biliyorum. Sen iyi değilsin çünkü. Sadece hızlısın. Sadece hızın var senin ya.
Hocam hocam ben parkuru çok iyi yaparım. Siz kimsiniz de benimle öyle konuşuyorsunuz ha? Ben parkurun kralını yaparım, kralını, bunu unutmayın. Ben çünkü süper Sonic'im, haberiniz olsun he.
Hadi görelim o zaman Sonic. Çık beni dışarıda bekle. Ben bilgisayarımı toplayıp yanına geleceğim, tamam mı?
Tamam hocam, dışarıdayım, bekliyorum. Sonic size parkurun nasıl yapıldığını gösterecek. Bunu sakın unutmayın, tamam mı hocam?
Hadi çok konuşma, çık. Sonic geldim Sonic. Hazır mısın evlat? Ha?
Hazırım hocam, hazırım hocam, merak etmeyin. O parkurun en iyisini yapacağım. Bakın yerimde duramıyorum zaten.
Tamam evlat. Çok hazır gözüküyorsun belli. Sen o zaman polis karakolunun oraya git. Ben de iki dakika içinde oraya geleceğim. Merak etme evlat. O parkura seni götüreceğim. Bakalım yapabilecek misin ama?
Yapacağım tabi hocam, yapacağım tabi. Siz hiç merak etmeyin. Parkurun en iyisini
Efendim gelebilirsiniz. Efendim plan başarılı bir şekilde uygulandı. Sonic'i polis karakolunun oraya yolladım ve birazdan ben de gideceğim zaten.
Aferin sana Baldi. O Sonic var ya, o Sonic. Bana yaptıklarının hesabını çekecek. Onu en zor parkurlara götür. Hatta Rüzgar ve Arda da o parkurlarda yanmıştı, hatırlar mısın? Onların yanına götür.
Üçü birlikte yansın. <laughs>
Emriniz olur efendim, emriniz olur. Ben şimdi gideyim de o Sonic'i bekletmeyeyim. Çabucak parkura gitsin. Haydi görüşürüz.
Baldi hocam, Baldi hocam, buradayım hocam. Hocam buraya mı gireceğiz?
Evet evlat, buraya gireceksin. Sen oraya gir, ben sonra arkandan geleceğim, tamam mı evlat?
Tamam hocam, tamam hocam. O parkuru en iyi şekilde bitireceğim, merak etmeyin.
Hey Sonic, hey Sonic. Rüzgar ve Arda o parkurlarda seni bekliyor. Bunu unutma, tamam mı?
Hocam siz ciddi misiniz hocam? Çok teşekkür ederim. Ben hemen gidiyorum. Onlarla yarışacağım. Tamam hocam. Orada görüşürüz. Siz de hemen gelin, tamam mı? Benim nasıl parkuru bitirdiğimi görün. Ay, ay.
<laughs> Sonic gitti. Chucky ile benim tuzağıma düştü. Şimdi o parkurlarda Sonic mahvolsun da görelim. Arda ve Rüzgar da oradaydı zaten. Onları da öyle tuzağa çekip düşürmüştüm oraya. Şimdi ben de o parkurlarda gizliden onları izleyeyim. Haydi arkadaşlar, parkurlara geçelim. Arkadaşlar, parkurlara geçmeden önce kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Videoyu da beğenelim lütfen arkadaşlar. Haydi şimdi parkurlara geçelim.
Hey, nereye düştüm ben? Baldi öğretmen beni nereye yolladı böyle? Burası neresi? Aman Allah'ım, burası çok korkunç görünüyor. Bu duvarlarda ne? Şuradan çıkayım, kim var bakalım. Ya neresi burası? Baldi ne yaptın sen bana Baldi? Burada bir sandık var, ne? Arkada biri var sanki. Korkuyorum. Baldi hocam, Baldi hocam nasılsınız hocam? Çok korktum ben hocam. Tek başımaydım. Kimse yoktu hocam.
Ee, aferin sana Sonic. Parkura geldin demek ki. Hani sen korkusuzdun? He? Hani korkusuzdun sen?
Hocam hızım yok. Hızımı kaybetmişim. Lanetli yer galiba burası. Burada hızlı koşamıyorum ben. Ben bu parkuru nasıl geçeceğim yoksa hocam? Yardım edin lütfen bana hocam.
Tabii. Burası böyle bir parkur Sonic. Tabii bakalım. Göreceğiz bakalım. Hızsız ne yapacaksın? Ama sana bir güzellik yapacağım. Ee, sana silah vereceğim. O silahlarla önüne zombiler çıkabilir. Onları temizleyebilirsin. Merak etme. O kadar zorlu bir parkur değil. Ben şimdi gidiyorum Sonic. Sana başarılar. Arda ile Rüzgar seni ileride bekliyor Sonic.
Hocam nereye kayboldunuz hocam? Neredesiniz hocam? Çok korkuyorum. He, buradan mı gideceğim? Nerede bu Baldi? Hayır. Tek kaldım, aman Allah'ım. Haydi bakalım gidelim buradan. Aman Allah'ım ne var? Çok değişik bir, bir yer burası. Bu taraf kapalı gözüküyor. Buradan gideceğim. Buradan. Kaka, kakaragon, kakaragon var burada. Kakaragon ne, aman Allah'ım. Çok korkuyorum. Hızlı koşamıyorum. Ne oluyor bana böyle ya? Hızlı. Ay, burası ne böyle? Hayır. Kapatmışlar, açmışlar. Aman Allah'ım. İnşallah bulabilirim çıkışı. İnşallah Bir yerim. Zehirli su. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Zıplamam lazım. Zıplamam lazım. Zıplamam lazım. Oo çok güzel. Buradan nasıl geçeceğim? Benim özel güçlerim yok. Hayır zıpla Sonic. Aa, ileride zombi var. Onlar ne? Öl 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 öl. Sen de sen de sen de. Aa gittiler. Gittiler, beni görmediler ve öldürdüm onları. Hayır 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 hayır. Sonic geldim, sonunda başardım. Hayır. Ne oldu ya? Daha demin ben neredeydim? Baldi bana tuzak kurdu. Çok değişik bir yere gittim. Ne oluyor ya? Bu dünyalar mı karıştı? Çok korkuyorum. Hey, Baldi hocanın yanına gitmeliyim. Acaba yine bana hainlik yapar mı? Çok korkuyorum, çok. Arda, Rüzgar. Neredeler bunlar? Kimse yok. Ben daha demin neredeydim? Çok korkuyorum. Hayır ya, ben gidiyorum buradan ya. Okula gitmeliyim, okula. Baldi hocam, hocam ben çok korktum.
Ne oldu Sonic? Ne bu halin? Kanter içinde kalmışsın. Niye koşturuyorsun oğlum okulda? Ne oldu sana? Anlat bakalım.
Hocam ben duruyordum sokakta, e, arkadaşım yok diye üzülüyordum. Sizi gördüm. Sonra bir anda siz kayboldunuz. Sınıfa geldim. Size dedim ki, sizle konuştum canım sıkılıyor diye. Siz de bana dediniz ki parkur var, parkura gidelim. Sonra gittik. Bilmiyorum, beni bir yere, beni bir yere götürdünüz. Oradan ben uçurumdan aşağı düştüm. Sonra kırmızı bir yer vardı. Oraya gittim. Orada zombiler vardı. Zombileri öldürdüm. Ve uyandığımda hastanedeydim. Hastanenin bahçesindeydim. Ve korkudan tekrar yanınıza geldim hocam.
Sonic, Sonic. Sana ne olmuş Sonic? Neler anlatıyorsun? Ben sabahtan beri okuldayım Sonic. Büyük ihtimal sana Chucky musallat oldu Sonic. Chucky rüyalarına giriyor, rüyalarını kontrol ediyor. Sen de ona inanıyorsun. Chucky ile yüzleşmen lazım Sonic. Chucky ile yüzleşmen lazım Sonic. Chucky ile yüzleşmen lazım Sonic.
Hocam çok korkuyorum. Chucky beni yener. Ben tek başıma bir şey yapamam. Arda ile Rüzgar da yok. Tatile çıktı onlar. Ne zaman gelecekler bilmiyorum hocam. Lütfen siz bana yardım edin hocam.
Sonic, ben sana yardım edemem. Çünkü ben Chucky'nin adamıyım. Ve sana yaptıkları şey rüya değil, gerçek. Orada zombileri öldürmedin sen. Arda ile Rüzgar'ı yaraladın. Arda ve Rüzgar şu an hastanede. Herkes seni arıyor. Kerem komiser, fakir, zengin, Hüsamettin. Sen bir suçlusun Sonic. Sen bir suçlusun.
Ne? Efendim ben suçlu olamam. Ben bir şey yapmadım. Efendim siz bana niye böyle bir şey yaptınız? Neden yaptınız? Siz Chucky ile neden birliktesiniz?
Çünkü Chucky bana çok para verdi ve öğretmenliği bıraktım. Artık öğretmen değilim. Ben bir zenginim. Zenginden de zenginim. Dünyanın en zenginiyim. Ha ha ha.
Baldi, öğretmen değilsin sen artık. Bu yaptıkların hesabını sana soracağım. Chucky'ye de soracağım. Şimdi ben Arda ile Rüzgar'ın yanına gidiyorum. Onlarla konuşacağım. Umarım onlar iyilerdir. Yoksa sizin sonunuz çok kötü olacak. Çok kötü. Arda, Rüzgar geliyorum arkadaşlarım. Arda, Rüzgar, ne oldu size? Özür dilerim. Ben yapmışım, çok özür dilerim. Ben yapmak istemiyordum. Bu bir Chucky'nin oyunu. Chucky'nin oyunu. Sizden çok özür dilerim.
Sonic. Sen bizi vurdun Sonic. Biliyorum. Chucky yaptı. Kerem komiser, zengin baba, fakir amca. Hepsi biliyor Chucky'nin yaptığını. Sen merak etme. Sadece bizim canımız yandı. Biz kurtulacağız buradan. Onun Chucky'yi de fakir amca, Kerem komiser, zengin baba yakalayacak. Sen sadece ortalarda gözükme, tamam mı? Gidip saklanmanı istiyorum. Chucky seni arıyor. Seni bulursa daha tehlikeli işler yaptırabilir sana. Hayır.
Tamam canım arkadaşlarım, tamam. Sizden çok ama çok özür diliyorum. Ben şimdi gidiyorum. Mahzende saklanacağım dediğin gibi. Lütfen bir haber alır almaz beni aramayı sakın ama sakın unutmayın, tamam mı canım arkadaşım? Haydi görüşürüz.